Üzerinden epey zaman geçtiği için şöyle bir anılarımızı tazeleyelim. İlk videoda Star Citizen'ın geliştirme sürecini mercek altına almış ve geliştiricilerin vaat ettiklerini ne kadar gerçeğe çevirebildiğinden bahsetmiştik. Bu videodaysa hayranları tarafından ölümüne savunulan Star Citizen'ın 10 yıl önce çıkması gereken ancak bugün hala çıkmamış olan Squadron 42 isimli hikaye modunun peşine düşüyoruz. Wing Commander'ın ruhani devam oyunu Squadron 42, Star Citizen'ın kurgusal evreninde sinematik sunumu güçlü, tamamen hikaye odaklı bir macera vaat ediyor. İnsanlığı uzaylı ve haydut tehlikelerinden korumak için seçkin bir birliğe katılan acemi piyadeyi kontrol edeceğimiz senaryoda nihayetinde yerlerin ve göklerin hakimi olmaya çalışacağız. Wing Commander referansı çok önemli çünkü 1990 yılında çıkan uzay savaş simülasyonu dönemi için çılgın bir oyundu. Tabi şimdi sırıtıyor ama gerçekçi grafikleri ve ses efektleri o zaman için göz alıcı olan Wing Commander, hikayenin seçimlere göre ilerlemesi ve farklı sonlara sahip olması, sunumu güçlendiren ara sahneleri ve de karakter gelişimini yoğun biçimde hissedeceğiniz sistemiyle video oyun tarihinin en etkileyici oyunlarından biri. İşte böyle sükseli bir yapımın ruhani devam oyunu olma vaadinde bulunan Star Citizen'da elit bir birliğin amiral gemisindeki acemi olarak geniş çeperli uzay savaşlarına dalacak ya da karada askeri bir operasyonun ortasında bulacağız kendimizi. EA'de yeni bir Wing Commander yapıyor olsaydım bu Squadron 42 olacaktı diyerek Star Citizen'da olduğu gibi çıtayı yükseltiyor, milleti gazlıyor yine yapımcılar. Squadron 42'nin en dikkat çekici yanlarından birisi Mark Hamill, Gillian Anderson, Gary Oldman, Mark Strong, Henry Cavill ve John Rhys-Davies gibi birçok ünlü oyuncunun yüzleri ve sesleriyle hikayedeki önemli karakterlere hayat vermeleri. Chris Roberts aslında daha önce Wing Commander 3'te de benzer bir deneme yapmış, hatta Mark Hamill ve John Rhys-Davies gibi isimlerle bu oyunda birlikte çalışmıştı. 2015'te yayınlanan videoda yapımcı Chris Roberts, Squadron 42'nin devasa bir hikayeye sahip olacağı, bu nedenle üçleme halinde yayınlanacağını söylemişti. İlk bölüm bu vaadin yapıldığı sene 2015'te oyuncularla buluşacaktı sözde. Ama hikaye modu röportajın üstünden geçen 9 yılın ardından halen ortalarda yok. Squadron 42'nin 70 Wing Commander görevine eşdeğer içerikle toplam 21 bölümden oluşacağı ve 20 saat süreceği söylenmişti. Star Citizen'ın bağış kampanyasına 6 milyon dolar seviyesine ulaşana kadar destek olan oyuncular, üçleme olarak planlanan hikayenin Behind Enemy Lines isimli ikinci bölümüne ücretsiz sahip olabileceklerdi. İkinci bölümün hemen ardından ertesi sene de üçüncü bölüm çıkacaktı sözde. Planlara göre her bir bölüm yüksek bütçeli bir Call of Duty oyunu gibi hissettirecekti. Hatta Call of Duty'den daha uzun olacağı için de daha iyi olacaktı.
Squadron 42'nin ilk bölümü Star Citizen öncesinde yaşananları anlatacaktı. İkinci ve üçüncü bölümlerin içeriği ise belirsizdi. Squadron 42 başlangıçta Star Citizen'ın içinde hikaye modu olarak planlanmıştı ama bu plan değişti. Artık ayrı bir oyun olarak, yani standalone olarak satılacak. Ama daha önce uygun paketleri almış olanlar Squadron 42 ve Star Citizen'a birlikte sahip olabilecekler. 2023 Mayıs ayına kadar Squadron 42 45 dolardan ön sipariş edilebiliyordu. Sonra fiyatları güncelleyeceğiz bahanesiyle ön siparişten kaldırıldı. Şu an almak isterseniz Squadron 42 1100 dolarlık paketle birlikte satılıyor. Strateji rehberi 10 dolardan ön sipariş edilebilen oyun halen üçleme olarak mı geliyor? Geliyorsa ikinci ve üçüncü bölümler ayrı ayrı mı satılacak henüz belirsiz. Aralık 2015'te bir röportaj veren oyunun baş bölüm tasarımcısı Mike Berkeley, Squadron 42'yi geliştirirken Immersive Sim türünün başarılı örnekleri Thief ve Deus Ex'ten ilham aldıklarını söyledi. Yani bir görevi bitirmenin birden fazla ve tamamen oyuncuya bırakılmış yöntemleri olacaktı. Büyüklük olarak Star Citizen'ın 100 güneş sistemli haritasının küçük bir bölümünde geçecek olan Squadron 42'de yıldız sistemleri, gezegenler ve istasyonlar arasında özgürce seyahat edebileceğimiz öne sürülüyor. Dev açık dünyada ana görevler, yan görevler ve tercihen yapabileceğimiz görevler yer alacak. Squadron 42, Chris Roberts'ın daha önce Wing Commander serisinde birlikte çalıştığı Privateer 2 The Darkening ve Star Lancer gibi oyunların yapım ve geliştirilmesine liderlik eden kardeşi Erin'in gözetimindeki stüdyo tarafından geliştiriliyor. Vaat edilene göre tıpkı ilk Wing Commander'da olduğu gibi seçimlerle hem hikaye gidişatına yön verebilecek hem de maceranın nasıl sonlanacağına karar verebileceğiz. Örneğin hikayede gerçekleştirilecek askeri bir operasyon öncesi harekatın nasıl ilerleyeceğini planlayabileceğiz ki bu da seferimizin nasıl sonuçlanacağı konusunda kilit rol oynayacak. Tabii senaryoda vereceğimiz kararlar diyalog sistemiyle destekleniyor. Diyalog sistemi ile hava filomuzdaki yandaşlarımıza karşı bir tavır takınabileceğiz. Tavırlarımız, yani daha doğrusu onlara karşı olan yaklaşımlarımız onların neler yapacağını belirleyecek. Her yandaşımızla ilişkimiz başka türlü olacak. Gemi güvertesinde harcadığımız zamanlardaki etkileşimlerimiz ara sahnelerle desteklenen bir yapı yerine adeta bir ilişki simülasyonu gibi işleyecek. Oyunun açılışında sıkıcı eğitim görevlerinin yerine kendimizi doğrudan it dalaşının içinde bulacağız. Squadron 42 ilk duyurulduğunda hikayenin co-op olarak da oynanabileceği söylenmişti. Hatta Demon's Souls benzeri bir sistem vaat edilmişti. Demon's Souls'ta olduğu gibi başka bir oyuncunun macerasına dahil olarak ona yardım edebilecektik. Ya da bir başkasının oyununa dahil olup düşman uzay gemilerini yöneterek oyuncuları sabote edebilecektik. Fakat 2012'de verilen bu vaatlerin hepsi değişti. Bu sistem yerine oyundan tamamen ayrı olarak sadece co-op olarak tasarlanmış görevlerin geleceği söylendi.
Bu co-op görevler oyun çıktıktan sonra oyuna eklenecek. Söylenenlere göre Squadron 42'de yaptıklarımız Star Citizen'ı da etkileyecek. Örneğin Squadron 42'yi tamamladığımızda Star Citizen'ın evreninde vatandaşlık elde edeceğiz. Bu sayede daha az vergi ödeyeceğiz. Hikayede yaptığımız görevlere göre Persistent Universe'de, yani Star Citizen'ın evreninde yeni görevler ve içeriklere erişim sağlayabileceğiz de. Kickstarter kampanyasında oyunun 2014 yılında çıkacağı söylendi fakat defalarca ertelendi. 2019 yılında 2020'nin ikinci çeyreğinde bir beta yayınlanacağı söylendi. Daha sonra bu beta vaadi 2020'nin 3. çeyreğine ertelendi. Halen yayınlanmamış olan beta'nın tarihi belirsiz. 2020'de yapılan bir soru cevap etkinliğinde oyunun betasının en az 5 yıl uzakta olduğu söylendi. Vaat edilenlerin değiştirilmesi, ertelenmesi, kısacası bir şekilde gerçekleşmemesi tıpkı Star Citizen'da olduğu gibi Squadron 42 hakkında da kafamızdaki soru işaretlerini büyütüyor. Her şeye rağmen yapımcılar oyunun gecikmesi ve verilen tarihlerin sürekli değişmesini savunurken ilginç bir kıyaslamada da bulunuyorlar. Neymiş efendim? Last of Us Part 2, Red Dead Redemption 2 ve Cyberpunk 2077 gibi büyük projeler yapım sürecinin bitimine doğru duyurulmuşlar ve duyurulan çıkış tarihinden daha sonra çıkmışlar. 2014'te çıkacağı söylenen bir oyunun 2020'de, hatta yıl olmuş 2024'te halen çıkmamasına böyle bir cevap vermek biraz tuhaf. Gelen tepkiler ve eleştiriler sonrası Chris Roberts 2020 yılında yaptığı açıklamayla Squadron 42 hakkında daha fazla bilgi vermeyeceklerini, görüntü paylaşmayacaklarını, çıkmasına yakın oynanış ve çıkış tarihi vereceklerini söyleyip herkesi dükkanın önünden kovaladı. Cloud Imperium Games, Ekim 2023'te düzenlediği CitizenCon etkinliğinde Squadron 42'nin içerik olarak tamamlandığını duyurdu. Benzeri görülmemiş bir sinematik macera sunmak için bir sonraki aşama olarak oyunun tüm yönlerini optimize etmeye, ince ayar yapmaya ve olası hatalarını giderme sürecine geçtiklerini belirttiler. Şimdi 23 Ekim 2023'te yayınlanan 26 dakikalık Squadron 42 oynanış videosuna biraz yakından bakalım. Oynanış bizi gemi savaşları, first person oynanış sahneleri ve Half-Life 2'deki Gravity Gun gibi işleyen bir teçhizatla bulmaca çözdüğümüz anlarla karşılıyor. Oynanış görüntülerinden anladığımız kadarıyla her bölgenin kendi çevresine özgü bulmacaları olacak. Bu bulmacaların fizik temelli olması da ayrıca güzel. Oyunun dünyasıyla bağlantı halinde kalmamız için çevre ile etkileşimimiz zengin animasyonlarla desteklenmiş. Dev bütçeye sahip Squadron 42 bir zahmet son oyun teknolojilerini ıskalamamış ve sinematik sunuma epey önem vermiş. Cyberpunk 2077'deki gibi oynanış ve sinematik sahneler arasında yumuşak geçişler de dikkatlerden kaçmıyor. Rockstar'ın açık dünya oyunlarında olduğu gibi NPC'lerin günlük rutinleri ve yapacak işleri olacak. Çatışmalar esnasında silahın tutukluk yapma riski ayrıntı olarak Squadron 42'nin oynanışında yer etmiş. Tanıtım videosunda gösterilen Juno görevi büyük oranda 70'ler ve 80'lerin bilim kurgu eserlerine öykünerek hazırlanmış. Gittiğimiz her mekanın ruhunu, kişiliğini ve biz gelmeden önceki hikayesini oyuncuya aktaracak ayrıntılara özen gösterilmesi de bahsetmemiz gereken bir diğer önemli detay.
Squadron 42 takipçilerini 10 senedir bekletiyor ama yayınlanan oynanış görüntülerine bakarsak beklediğimize değecek bir oyun ortaya çıkabilir. Üstelik geliştiricilerin 10 sene geçtikten sonra acele etmeye pek de niyetleri yok ve oyunu iyice adam etmeden satışa sunmamaya da kararlılar.